Anneciğim, hadi biraz su iç.
Sabahtan beri Bay Bahai'yi arıyorum ama nedense telefonuma cevap vermiyor.
Devar. Devar, onu mutlaka durdurmalıyız. Öfkeye kapılıp yanlış bir adım atmaması gerekiyor. Ama eğer bunu yaparsa hepimiz çok pişman oluruz. Öfke iyi bir şey değil, biliyorsun. Öfke insanın en büyük düşmanıdır. Lakşya, neler oldu? Söylesene. Durga, sen nasıl yaralandın?
Bırak beni Annapurna.
Tekrar ne cesaretle senin gibi birine el kaldırmaya cüret eder? Bana emir vermen yeter. Ona öyle bir dayak atarım ki yüzü tanınmaz hale gelir. Aynaya bak. Bunun için ben de seninle gelmek istedim ama oraya yalnız gitmek için sen ısrar ettin.
Yeter Ram. Oraya yalnız gitmek istedim çünkü başkasına ihtiyacım yok. Senin Adarş'ın ya da Lakşya'nın bu konudan uzak durmasını istiyorum. Şekar'ın kollarını ya da bacaklarını kırmanın da anlamı yok. Ona öyle bir ceza vereceğiz ki toplumun gözü önünde iki paralık olacak.
Dinle. Bütün olanları unutalım artık. Bence konuyu artık burada kapatmalısın.
Bekle.
Ne dedin sen? Bırakayım mı? Onu burada kapansın mı? Seninle konuştuğum zaman yüzüme bak Annapurna. Bugüne kadar kimse Durga Prasad'a el kaldıramadı. Ama o aşağılık adam bana herkesin içinde vurdu. Herkesin. Sen bana unut mu diyorsun? Bırakayım. Konu kapansın. Hayır Annapurna. Şekhar Gadaduya ve onun o kendini bilmez kızı Swara Bose ortadan kalkınca...
Yeter baba! Yeter!